Merhabalar. Tüp bebek işlemleri ve embriyo transferleriyle ilgili yeni bir sorum olacak Setenay'a. Bu sorum da hastalarımızdan aslında bize sıkça yöneltilen bir soru. İlk embriyo transferimde iki embriyo transferi, ikiz gebelik istiyorum. Yapabilir misiniz? Ya da hocam kız çocuğum var, erkek çocuk istiyorum. Cinsiyet tayini yapabilir miyiz?
Eee, Türkiye'de yapamıyoruz çünkü etik ve yasal bulunmuyor. Eee, embriyo transferi konusuna gelince de, eee, yirmi otuz beş yaşın altındaki ilk denemesi olanlarda mutlaka tek embriyo transferi ediliyor. Çoğu, çoğul gebelik riskini azaltmak adına, çünkü siz daha iyi bilirsiniz ki, eee, endikasyonları daha fazla oluyor. Eee, ikinci uygulamasıysa da hastanın, diyelim ki ilkinde kal-, negatif oldu, ikincisinde geldi yine otuz beş yaşı altında, yine tek embriyo transferi ediyoruz. Ama ikinci uygulamadan sonra yaşı kaç olursa olsun, e, hastanın da onayıyla iki embriyo transferi yapabiliyoruz.
Evet. Peki, e, otuz beş yaşından sonra ilk başvuruda yine, e, iki embriyo transferi yapmak mümkün mü?
Tabii, iki embriyo transferi yapabiliyoruz.
Evet. Yine, e, cinsiyet seçiminin, e, Türkiye'de legal ve, e, etik nedenlerden dolayı uygun olmadığını, e, vurgulamak istiyoruz. Bir diğer aslında hastalarımın merak ettiği başka bir soru ise, e, yumurta ve embriyo dondurma işlemlerinden sonra bu sakladığımız dokuların ve hücrelerin ne kadar güvenli oldukları, e, bu hücrelerin başkaları tarafından kullanılıp kullanma ihtimalinin olup olmadığı, bunu hastalarımız işlemden sonra, e, kendilerine gerçekten dert ediyorlar.
Hı hı.
Bu konuda onlara nasıl güvence verebiliriz Setenay?
Eee, şimdi şöyle, yumurta ya da embriyo dondurma esnasında bir kere öncelikle hastanın mutlaka onayını istiyoruz. Eee, eşiyle birlikte eğer yumurtaysa da hastanın onayını alıyoruz ve barkod sistemimizle her hastaya ait kendi barkodları oluyor, eee, ve dondurma esnasında kullandığımız, eee, kriyolifler de, yani aparatlar da onların ismi yer alıyor ve bunları biz, eee, dondurma sonrasında tanklarda saklıyoruz ve bir listemiz oluyor. Yani tankların adresi oluyor. Her hastanın kendi adresi oluyor ve bu adresi biz hem bilgisayar ortamında hem de, eee, kayıt altında tutarak kaydediyoruz. Eee, her dondurma formunda hastaya ait bilgiler hangi tankta, hangi cane'de, eee, hangi renkte bile, ona bile dikkat ederek, eee, notumuzu düşüyoruz. Dolayısıyla her hastanın kendine ait özel bir bölümü oluyor gibi düşünülebilir tanklarda. Eee, çözme esnasında da mutlaka embriyoyu çözmeden önce, eee, hasta anne baba adaylarından mutlaka imzalarını alıyoruz. Eee, ve çözerken de zaten o hastaya ait embriyonun adresi belirli olduğu için oradan embriyomuzu alıp ve çift göz giderek, bunu da çok önemsiyoruz, çift göz giderek işlemlerimizi tamamlıyoruz.
Evet, yani çift göz giderek istersen bu konuyu da biraz açalım. Hem verbal olarak, e, konfirmasyonunu yapıyoruz. Transfer öncesinde de, e, hastamızın mutlaka ismini, e, tekrar teyit ederek defalarca bu şekilde transferimizi ve diğer tüp bebek işlemlerimizi yapıyoruz.
Teyit ediyoruz, evet.
Yani sonuç olarak geldiğimiz noktada, e, anne ve baba adaylarımızın bu konuda endişelenmelerini gerektiren, en azından kendimiz için söyleyelim, bir, e, durum bulunmamakta. Rahatlıkla eğer hekiminiz size biz üremenizin korunması için yumurta ya da embriyo dondurma önerdiysek lütfen bu işlemleri güvenerek yaptırın.
Bir de şunu belirtebilir miyim? Şuna da değinmek istiyorum. Çünkü bu da bu konuda hastaların çok merak ettiği konu embriyoların imhası ya da o süreçle ilgili kısım. Eee, embriyoları imha etmemiz de tabii ki biz kendimiz edemiyoruz. Mutlaka yine dilekçeleri eşliğinde geliyorlar ve hem anne adayından hem baba adayından boşanmış olsalar bile mutlaka dilekçe alıyoruz. E, ve bu dilekçe sonucunda da biz bu verileri bakanlığa iletiyoruz. Bakanlıktan gelen bir ekiple birlikte embriyoların imhası gerçekleştiriliyor ve o imha sonucunda da, e, hastaya mutlaka geri dönüş yapıyoruz. Yani bu süreçler hiç de aslında, e, çok kolay süreçler olmuyor. Uzun bir prosedür gerektiriyor.
Evet, yani Sağlık Bakanlığı da zaten üreme hücrelerinin özellikle saklanması, korunması ve imhası, e, konusunda çok strict ve, e, katı kurallara sahip. Denetimler de yine, e, bu doğrultuda sıkı bir şekilde oluyor. Çok teşekkür ediyorum Setenay. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.